Selam. Pekiştirme on üç testi birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi bağışıklığı aktif ve pasif bağışıklık olarak ikiye ayırmış. Aktif bağışıklığı doğal kazanılmış bağışıklık ve yapay kazanılmış bağışıklık diye ikiye ayırmış. Pasif bağışıklık da doğal pasif bağışıklık, yapay pasif bağışıklık diye ikiye ayrılmış. bir, iki ve üçü hangi bağışıklığa ait olduğunu soruyor bize. Şimdi aktif bağışıklığa baktığında doğal kazanılmış bağışıklık doğal dediği için hastalığın geçirilmesiyle oluyor. Yapay kazanılmış bağışıklık aşıyla gerçekleşiyor. Ee, pasif bağışıklıkta da yapay bağışıklık serum verilmesiyle gerçekleşiyor. Böylece birinci sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. Çok basit bir soruydu. İkinci sorumuza geldik. <clears throat> İnsan kalbinin çalışmasıyla ilgili hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi sinir ve hormonal sistemle denetlenir. Evet. Kalbin çalışmasında sinir sistemi de hormonlar da son derece etkili. Sinoatrial düğüm uyarıldığında karıncıklar kasılır demiş. Hayır. Sinoatrial düğüm uyarıldığında kulakçıklar kasılır, kan karıncığa dolar. Dolayısıyla bu yanlış. Atrioventriküler düğüm uyarıldığında kulakçıktaki kan karıncığa dolar. Ya bunu şunu şöyle düşünün. Sinoatrial düğüm buradaydı. Bu kasıldığında kulakçıklar kasılıyordu, karıncıklar gevşiyordu. Atrioventriküler düğüm de şu ortada. Atrioventriküler düğüm uyarıldığında karıncıklar kasılır ve kan vücuda dağılır. Dolayısıyla bu da yanlış bilgi. Cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza geldik. Starling hipotezi kanın kılcal damarlarla hücreler arasındaki madde alışverişini açıklıyor. Evet, bize de burada grafiklerini vermiş. Kılcal damar boyunca kanın ozmotik basıncı ve kan basıncı değişimi nasıldır demiş. Ozmotik basınç kılcal damar boyunca sabit, e, kan basıncı ise e, atar damar, kılcal damar ve toplar damar şeklinde gittikçe azalıyor. En fazla atar damarda, e, toplar damara doğru gittikçe azalıyor. Yani cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza geldik. İnsanda vagus sinirlerinin uyarılması sonucunda hangileri gözlemlenmez? Vagus siniri deyince benim aklıma meditasyon hali geliyor. Böyle hmm, action'lı şeyler yapmadım. Gayet oturup böyle om diye hmm, dinlendiğim meditasyondan sakin o haller geliyor. Hücrelere birim zamanda iletilen besin miktarı azalır. Evet. Yani eğer ben koşuyor falan olsaydım cayır cayır harcanırdı, artardı derdik. Kan basıncının artması. Niye artsın ki? Sakinim zaten. Olabildiğince sakinim. Dolayısıyla azalması olmalı. Ee, kalbin birim zamandaki atışının yavaşlaması. Aynen öyle. Daha sakiniz. Bir adrenalin aldığımızdaki gibi değil, değil mi? Bir koşarken, bir aşık olduğumuzda, bir topluluk önünde konuşma yaptığımızdaki gibi değil. Sakiniz. Kalp atışı son derece yavaş. Hücrelere birim zamanda iletilen kan miktarının artması demiş. Ee, niye artsın ki kan miktarı? Her şey yavaş zaten. Sakin. Hangileri gözlenmez demiş. iki ve dört diyorum.
Beşinci soru. Aşağıda verilenlerden hangisi doğal bağışıklık yanıtlarımız arasında yer almaz? A şıkkına bakalım şimdi. Virüsle enfekte olan hücrelerin polipeptit sağlayarak diğer hücreleri uyarması. Bunu kim yapar? Yes, interferon. Kan plazmasında bulunan inaktif proteinlerin aktifleşerek fagositoz yapan hücrelerin işini kolaylaştırması. Evet, kompleman sistem. Mast hücrelerinin histamin salgılaması. Yangısal tepki. Plazma hücrelerinin antikor sentezlemesi. Bak bu kazanılmış bağışıklıktır. Ee, diğerine de bakalım. Kanserleşen hücrelerin yüzey proteinlerindeki anormalliklerin ayırt edilmesi de doğal katil hücrelerinin işidir. Cevabımız Deniz. Altıncı sorumuza geldik. İnsana ait lenf ve kan dolaşımına ait damarlar verilmiştir. Bu damarlarla ilgili hangileri yanlıştır diyor. Şimdi ben bakıyorum burada. Birinci damar göz kanalı gibi, değil mi? Altında peke sarnıcı var vesaire. Dördüncü damara bakıyorum. Direkt alt ana toplar damar gibi. Üçe bakıyorum, karaciğerden çıkmış karaciğer üstü toplar damar. İki, bağırsaklardan karaciğere geliyor. Demek ki iki kapı toplar damarı. Şimdi buna göre hangileri yanlıştır demiş. üç numaralı damardaki karbondioksit miktarı dört numaralı damardan fazladır. Bu doğru olamaz. Alt ana toplar damarda tabii ki karbondioksit daha fazla olacak. üç numaralı damardaki üre miktarı iki numaralı damardan fazladır. Şimdi amonyak üreye dönüşüyor karaciğerde. Dolayısıyla üçte üre miktarı ikiden fazladır. Doğru sayabiliriz. bir numaralı damardaki yağ asidi miktarı iki numaralı damardan daha fazladır demiş. bir numaralı damardaki yağ asidi miktarı herkesten daha fazladır. Doğru. Cevabımız Adana. Yedinci sorumuza geldik. Fıtı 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 durumlarından hangileri özgül olmayan bağışıklık mekanizmasına aittir demiş. Bir şeye özgü olmayacak. Herkese ayrı tepki verecek. Mideden asit salgılama, fagositozla antijenleri yok etme, lizozim enzimleriyle mikropları yok etme, antikorla savunma gerçekleştirme. Bu özgül değil mi? Hatta B lenfositler, bellek lenfositleri bu özgül bağışıklık. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olmalı. Ve sekizinci sorumuza geldik. İnsan kalbi ve damarlara ait şekiller verilmiştir diyor. Bu verilen yapılarla ilgili hangileri yanlıştır? Gel bakalım hangileri yanlış. Şimdi öncelikle bu damarların hangileri olduğunu yazalım. Hmm, hepsi de damar değil, kalpteki yapılar da var. üç mesela sol kulakçık. Sığdırabilir miyim?
dört, sol karıncık, beş, sağ kulakçık, altı, sağ karıncık, bir, aort, yedi, akciğer atar damarı, çünkü sağ karıncıktan çıkmış temizlenmek için gidecek. iki, akciğer toplar damarı, burada temiz kan var. Ve sekiz, üst ana toplar damar. Şimdi buna göre hangileri yanlıştır diye soruyor bize. bir, üç, dört ve yedide oksijence zengin kan bulunur. bir evet, üç evet, dört evet, yedi hayır. Akciğer atar damarı istisnaydı. Yanlış. iki, beş, altı, sekiz numaralı yapılarda kirli kan bulunur. iki akciğer toplar damarı direkt temiz kan bulunuyor. Yanlış. Sinoatrial düğüm uyarıldığında üç ve altı numaralı yapılar kasılır. Sinoatrial düğüm uyarıldığında üç ve beş kasılır. Yanlış. bir ve yedi numaralı yapılar kanı kalbe getirir. bir kalpten direkt çıkan en temiz kanı taşıyan aort damarımız. Yanlış. Yani hepsi yanlış. Böylece pekiştirme on üç testinin sonuna geldik. Bir sonraki testte buluşuruz.